Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi şampiyonlarını açıklıyorum arkadaşlar. Sonunda beklediğiniz video geldi, çattı. Artık sırasıyla Avrupa Ligi, Konferans Ligi ve Şampiyonlar Ligi finallerini izleyeceğiz. Bu yüzden de hepsi için tahminlerimi yapacağım. Her zaman olduğu gibi ilk olarak Konferans Ligi ile başlıyoruz. Konferans Ligi'nde finalistlerimiz Fiorentina ve West Ham. Aslında başından beri West Ham'ı ben burada çok daha önde görüyordum. Ancak buraya kadar gelirken Fiorentina'ya da birazcık sempati duymaya başladım. İkisi de ligin zaten orta sıralarında olduğu için ben bu videoyu çekerken daha oynanmamış olan maçlar olsa da çok bir şey değişmeyecek. Bir Avrupa iddiaları yok. Ve önümüzdeki sene Avrupa'ya gitmek istiyorlarsa ikisinin de bu turnuvayı kazanması gerekiyor ki Avrupa Ligi'ne doğrudan katılım hakkı kazansınlar. Son haftalara baktığım zaman iki takım da liginde biraz çalkantılı dönemler geçirmiş ve West Ham kadrosunun hakkını bence kesinlikle veremedi ve gerçekten bu sene beklentilerin altında kaldı. Tabii burada bazı Brentford, Brighton, işte Aston Villa gibi takımların ekstra çıkış yapması da bence Premier Lig'de etkili oldu ama West Ham neredeyse küme düşme hattına yakın bir duruma bile geldi son zamanlarda. O yüzden ben çok başarısız buluyorum onları bu sene. Ama Avrupa'da rahat rahat rakiplerini geçtiler. Zaten inanılmaz zor bir takım da yoktu Konferans Ligi'nde. Aynı şey Fiorentina için de geçerli. Onlar da birazcık daha sempati kazandım dememin sebebi Sivasspor'u eleyerek buraya gelmiş olmaları ve bir yandan da işte şampiyona elendik diyebilse Sivas güzel olur ve en azından bir İtalyan şampiyonluğu gelse Avrupa'da geçen sene olduğu gibi İtalya futbolu için de hoş olacaktır. O yüzden ben açıkçası hep West Ham'a daha yakınken artık bu noktada Fiorentina'ya daha yakınım ve Fiorentina'nın şampiyon olacağını düşünüyorum. beş dört sekizin'in yayınladığı futbol güç endeksine göre onların da bir tahmini var. O da yüzde elli iki ihtimalle Fiorentina'nın kazanacağı üzerine. Gerçekten çok yakın, yani tahmin etmesi çok zor. Belki de West Ham kazanacak. Belki uzatmalara gidecek ve penaltılarla falan belirlenecek. O yüzden gerçekten yakın bir maç. Ben de ufak bir farkla Fiorentina'yı önde görüyorum. yedi Haziran'da heyecanla bu maçı bekliyor olacağız. Buradan Avrupa Ligi finaline geçiyoruz. Avrupa Ligi finalinde bildiğiniz gibi Sevilla ile Roma karşılaşıyor ve maç otuz bir Mayıs'ta buradaki finaller arasında en önce yapılacak maç. Enteresan bir şekilde ben olsam Konferans Ligi'ni ilk koyardım. Ama daha ligler bitmeden oynanacak bir maç olacak bu. O yüzden daha formda gelen takımın ben daha çok başarıya yakın olduğunu düşünüyorum. İlk olarak Roma'ya bakalım. Roma burada kendi liginde Avrupa'ya gider mi diye tartışılırken bir anda Juventus'a gelen on puan silme cezası ile birlikte şu anda Avrupa şansları oldukça yüksek. Burada ben videoyu çektiğim zaman henüz Fiorentina ile oynamamışlardı. O maçın sonucunu bilmiyorum. Ancak son maç Spezia karşısında oldukça kolay bir rakip ve ben Avrupa'ya gidebileceklerini düşünüyorum. Ama tabii ki Avrupa Ligi'ni kazandığınız zaman Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansınız var. O açıdan çok önemli ki Mourinho da daha önce bu kupayı kazanmıştı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştı. Konferans Ligi'ni kazanmıştı. Finallerde oldukça etkili bir hoca biliyorsunuz. E, yarı finalde de Leverkusen gibi çok formda bir takıma karşı, iyi de hücum yapan bir takıma karşı inanılmaz bir savunma yaparak, tamamen savunmayı kapatarak sadece bir şutla yüzde üç gol beklentisiyle maçı bitirip beraberliğe yatarak çıkmayı başarmışlardı.
Geçtiğimiz yıl finalinde de aynı tahminde bulunmuştum. Yine aynı tahminde bulunuyorum ki burada Roma yine finalde de kapanacaktır ve kontralarla bir şeyler bulmaya çalışacaktır. Gerekirse penaltılara götürerek kazanacaktır Mourinho'nun ekibi. O yüzden böyle bir final anlamında bir üstünlüğü var bence Roma'nın. Ancak Sevilla'ya baktığımız zaman da bu kupayı çokça kez kazanmanın getirdiği bir psikolojik üstünlük var Sevilla'da. Ki buraya gelirken ligde küme düşme hattındayken biliyorsunuz Fenerbahçe'yi yenmişlerdi. O biraz tartışılır ne kadar nasıl yendikleri. Bence Fenerbahçe çok daha iyiydi iki maçta da ama Sevilla kazanan taraf olmuştu. Biraz tecrübe işte burada psikolojik üstünlük etki ediyor. Sonrasında hem United hem de Juventus maçlarına da göz attım. Özellikle taraftarları karşısında geriye düşmesine rağmen Juventus'u kazanmayı başarmışlardı. United'da zaten fark atmışlardı ama bu taraftarı finale taşıyabilecekler mi? O da çok önemli bence. Çünkü evinde oynadıkları zaman iyi olduklarını biliyoruz ama ne kadar taşıyacaklar bu merak konusu. İyi de hücum ettiklerini de biliyoruz Sevilla'nın. O yüzden tam böyle bütün maç Sevilla'nın kapattığı, Roma'nın gol bulabilirse bulacağı ya da Sevilla'nın o kapatmadan bulabilirse bulabileceği bir maç izleyeceğiz gibi geliyor bana. O yüzden tek yarı sahada izleyeceğimiz bir maç olduğu için keyifli bir maç olacak gibi geliyor bana. Sevilla gol atamadıkça da formdan düşmeye başlayacaktır ve Roma'nın istediği yöne doğru gidecektir ama Sevilla erken bir golü bulursa bambaşka bir şey de olabilir. Ayrıca Sevilla'nın da kendi liginden Avrupa'ya gitme şansı hala sürüyor. Yani ben bu videoyu çekerken. Ama tabii ki Şampiyonlar Ligi'ne ikisinden biri gidiyor olacak ve bu durumda da Şampiyonlar Ligi'ne bu iki takımdan birinin gitmesiyle ya Serie A'dan ya da La Liga'dan beş takım gitmiş olacak. Dolayısıyla Avrupa Ligi'nden Şampiyonlar Ligi'ne ekstra bir kontenjan gideceği için on birinci on ikinci ülkenin kontenjanları da etkilenmiş olacak UEFA sıralamasına göre. Şimdi istatistik sitesine baktığım zaman yine çok yakın bir final bizi bekliyor. yüzde elli iki ile Roma'yı önde görmüşler. Burada da Mourinho'nun final performansı öne çıkıyor bence. Ancak Sevilla'nın da işte bu psikolojik üstünlük dediğim kısımda ben bir tık daha yakın görüyorum onları. Ve sezonun özellikle ikinci yarısında Fenerbahçe maçlarıyla birlikte inanılmaz bir çıkışa geçtiler. La Liga'da da Avrupa'da da ve burada o çıkışı sürdürerek kupaya uzanan tarafın bir kez daha Sevilla olacağına inanıyorum ben arkadaşlar. Belki de zaten bir tık daha böyle Sevilla'ya sempati duymamın da burada bir katkısı olabilir. Ve gelelim Şampiyonlar Ligi finaline. Inter burada çok fazla sıkıntı yaşıyordu kendi liginde ve Şampiyonlar Ligi bileti kapmak için bu turnuvayı kazanması gerekecek gibi bir konuma gelmişlerdi. Ancak Juventus'un bu on puan silme cezası ile birlikte hem Inter hem de Milan biraz rahatlamış oldu ilk dörde girmek için. Bu puan silme cezası ile ilgili de daha önce bir shorts paylaşmıştım. Orada da demiştim ki hani bu on beş puan silme cezasını kaldırdılar ama bu geçici bir süreç. Tekrar ceza gelebilir ve geldi de dediğim gibi on beş yerine on puan ceza oldu ve yine de Inter'in Şampiyonlar Ligi ben bu videoyu çektiğimde neredeyse kesin gibi bir şey oldu. Dolayısıyla bu finali kazanmasalar bile Şampiyonlar Ligi'ne gidecekler. Ama tabii ki bu demek değil ki Inter Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışmayacak. Tabii ki kazanmaya çalışacaklar. Burada güzel olan şey bildiğiniz gibi Inter'in Hakan Çalhanoğlu ve Manchester City'den İlkay Gündoğan'ın olması. Yani bir Türk'ün illa kupayı kazanacak olması. Tabii ki Türk milli takımında oynayan Hakan Çalhanoğlu'nun kazanması daha güzel olur Türk milli takımı açısından. Ama bu finale baktığım zaman açıkçası çok fazla da konuşacak bir şey yok gibi gözüküyor. Çünkü City Premier Lig'de sekiz on puan geriye düşmesine rağmen üç hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Tabii son haftalarda Arsenal'de tökezlemesiyle birlikte. Inter'e baktığım zaman zar zor Şampiyonlar Ligi potasına attılar kendilerini Juventus'un puan silme cezasıyla. Hani son haftalarda biraz daha iyiler.
Ki Şampiyonlar Ligi'ne de muazzam bir performans gösterdiler. İyi savunma yapıyorlar ve hızlı kontra ataklara iyi çıkabiliyorlar. O yüzden City'ye karşı tek şansları bence bu oldu. City tarafına baktığım zaman ise şu anda yani yarı finalde de söylemiştim. Real Madrid'e karşı bile on kere oynasalar sekizini rahat bir şekilde City kazanır diye. Ve öyle oldu. City geçmeyi başardı. İkinci maçta zaten şov yaparak geçti dört sıfırla. Aynı zamanda ligde de hani yedeklerle Chelsea falan yenen bir takımdan bahsediyoruz. O yüzden gerçekten City'nin karşısında durabilene aşk olsun diyorum ben. Burada tek sıkıntı şu olabilir. Bu kadar formda giderlerken Premier Lig'deki son maçtan sonra bayağı bir zaman var buraya. Yani burada bir iki haftalık hazırlanma sürecinde o form kaybolmuş olur mu? Bir arada bir hazırlık maçı yaparlar mı? Bu bir soru işareti City adına. Burada önemli olan bence Guardiola'nın planına sadık kalması ve yeni bir şey icat etmeye çalışmaması. Çünkü Inter öyle bir takım değil. Fikirlerinizi değiştireceğiniz, yeni bir şey düşünmeniz gereken bir takım değil. Ben ilk yirmi otuz dakikada müthiş bir baskıyla yine Real Madrid'de olduğu gibi o baskıyla gol bulup belki de farkı bile gidebileceğini düşünüyorum maçın. Ki zaten yine istatistik sitesine baktığım zaman yüzde yetmiş altıya yirmi dört City veriyor. Ki bu bile oldukça bence daha da yükselebilir bir yüzde. Sadece final olduğu için bence bu yüzde yakın tutulmuş. Zaten şu anda güç indeksine baktığımız zaman City açık ara dünyanın zirvesinde form durumuyla birlikte. Ama tabii ki temennimiz olabildiğince keyifli bir final olması yönünde. Çünkü İstanbul'da oynanacak ve bizim açımızdan da güzel bir reklam olur. Yine üç sıfırdan üç üç gibi bir şeyler yaşanırsa yıllar sonra insanların İstanbul'da bir final vardı diyeceği bir maç olur umarım. Uzun lafın kısası ben burada farklı bir City galibiyeti bekliyorum. Ya da farklı demeyeyim, en azından iki sıfır bitecek. Çünkü iki sıfırdan sonra biraz rölantiye alabilirler ama diyebilirler ki hayır biraz daha atalım, İlk defa buraya kadar geldik. Çünkü rölantiye alırsa bir risk de doğurabilir bu. Her ne kadar Inter ne kadar saldırabilir City'nin muazzam savunmasına karşı bilemiyorum ama ben City'nin şansını oldukça yüksek görüyorum burada arkadaşlar. Böylece üç kupanın da tahminlerini bitirmiş olduk. Milli ara yaklaşırken buradan Avrupa Şampiyonası elemeleri için yaptığım tahminleri izleyebilirsiniz. Yine siz de bu kupaları kim kazanır yorumlarda aşağı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.